Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün narsist eşinizin sizde yarattığı üç tane önemli duygudan bahsedeceğim. Narsist eşiniz ne yapıyor da sizde bu üç duyguyu yaratıyor ve siz bu duygularla baş etmek için neler yapmalısınız? Bu bilgileri paylaşacağım sizlerle. Şimdi narsist eşiniz, bir narsistle evlisiniz. E, ister narsist kişilik bozukluğu olsun, ister narsistik atakları olsun. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi narsist eşiniz arkadaşlar sizi kontrol etmek, sizi yönetmek, sizi kontrolü, boyunduruluğu altına almak için bir takım davranışlarda bulunur. Bu davranışların sonucunda da siz de, siz de üç tane duygu oluşur arkadaşlar. Bu duygulardan bir tanesi değersizlik duygusudur, bir tanesi suçluluk duygusudur, üçüncüsü de arkadaşlar acıma duygusudur. Evet, neymiş? Değersizlik duygusu, suçluluk duygusu ve acıma duygusu. Şimdi narsist eşiniz ne yapıyor da sizde bu üç duyguyu yaratıyor? Değersizlik duygusundan gelin başlayalım. Örneğin yemek yaptınız. Diyelim ki narsist eşiniz e, biraz eve geç geldi. Siz de işte sofrayı hazırladınız, bekliyorsunuz. Geldiğinde der ki size sofraya oturduğunda bu yemek soğumuş. Bu yemek hiç güzel değil. Yani sizin kendinizi değersiz hissetmenize neden olur. Eğer siz bir kadınsanız ve eşiniz e, siz de bu tür e, sizin yaptığınız, evde yaptığınız işlerle ilgili bu tür davranışlarda bulunuyorsa, işte düğmemi güzel dikememişsin, çocuğa iyi bakamıyorsun, annemi aramamışsın ya da annemi aramışsın ama anneme kötü kötü konuşmuşsun, soğuk konuşmuşsun, bugün anneme gitmişsin ama böyle bir soğuk davranmışsın, terbiyesizlik yapmışsın gibi e, söylemler söylüyorsa ya da sizin fiziksel özelliklerinizle ilgili işte çok kilo aldın, çok zayıfsın, ay işte çok çırpısın, yok duba gibisin, işte saçın kötü, burnun kötü, şuran şöyle, buran böyle gibi sizin fiziksel özelliklerinizle ilgili eleştirilerde bulunduğu zaman ya da sizin davranışlarınızda e, olumsuz bir şekilde size bu davranışları söylediği zaman, yansıttığı zaman siz kendinizi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Değersiz hissediyorsunuz. Tabii ki insanın karısı ya da kocası e, eleştirdiği zaman ve acımasızca eleştirdiği zaman ne yapıyor? İnsan kendisini değersiz hissediyor, kendisini önemsiz hissediyor, kendisini görünmez hissediyor arkadaşlar. Çünkü siz kadın olun ya da erkek olun, eşiniz için pek çok çaba sarf ediyorsunuz, onu seviyorsunuz.
Ee, onu sevdiğiniz için de bu evlilik için bir emek sarf ediyorsunuz. Zaten bu video yorumlarda şöyle yazan sizler için diyorsunuz ki hocam evet eşime narsist işte kişilik bozukluğu tanısı kondu ya da ben eşimin narsist davranışlarını gözlemliyorum ama eşimden ayrılmak da istemiyorum. Çocuklarımız var. O yüzden de eşimi de seviyorum, ailemi de bölmek istemiyorum, parçalamak istemiyorum, boşanmak istemiyorum. O zaman bana eşimle ilgili nasıl davranmam gerektiğini anlatır mısınız diye yorumlarda yazıyorsunuz ya da seanslarda söylüyorsunuz arkadaşlar. İşte ben de bununla ilgili birkaç size ip ucu vermek istedim, istiyorum. Evet, ne dedik? Narsist kocanız ya da karınız sizi değersizleştirmek için sizi sürekli eleştirir arkadaşlar. Yapmadığınız şeyleri yapmışsınız gibi söyler, yaptığınız şeyleri yapmamışsınız gibi söyler. Örneğin işte sen çocuklara iyi bakmıyorsun, sizi anneliğinizden vurur. Ya da işte sen çocuklarla hiç ilgilenmiyorsun, işkoliksin, sizi babalığınızdan vurur. İnsanın en hassas yeri neresidir arkadaşlar? Evlatlarıdır. O yüzden de narsist kocanız ya da karınız sizi çocuklarınıza iyi anne olmamak, baba olmamak, zaman ayırmamakla ilgili sizi eleştirir ve sizi değersizleştirir. İşte narsistin yaptığı bu acımasızca eleştiriler sizin kendinizi değersiz hissetmenize neden olur. Nedir bunlar? Tekrar bakacak olursak eğer, tabii ben burada çok klasik örnekleri veriyorum. Sizin evinizde size özel e, davranışlar, durumlar vardır. Artık siz e, bunları kendiniz ölçüp biçin, analiz edin. Ona göre de narsist eşinizin bu eleştirilerinden kendinizi değersizleştirmemeyi öğrenin arkadaşlar. Ee, evet, ne dedik? Yaptığınız yemek, ondan sonra evinizin temizliği eğer bir kadınsanız ya da bir erkeksiniz, erkekseniz işte baba olmanız, işte eşinizle ilgilenmeniz, işte sen beni sevmiyorsun, bana değer vermiyorsun, falancanın kocası işte gitmiş ona şunları şunları almış, tatilde şuraya götürmüş gibi davranışlar ya da az para kazanıyorsun, işte beceriksizsin, işte annen seni iyi yetiştirememiş gibi sizi aşağılayan hakaretvari konuşmaları ve davranışları arkadaşlar sizi değersizleştirmek içindir. Peki diyeceksiniz ki hocam niçin böyle yapıyor? Videomuzun başında söylediğim gibi sizi yönetmek, sizi kontrol altına almak için yapıyor arkadaşlar. Çünkü narsist kişilik bozukluğu olan insanlar ne yapamazlar? Sağlıklı iletişim kuramazlar. Sizinle, karşı tarafla, eşiyle konuşarak, sağlıklı iletişim kurarak istediğini yaptırmayı ya da istediğini yaptırmak yanlış oldu da birlikte sizinle yol almayı bilemezler arkadaşlar. Onların bildiği yöntem budur. Yani bir, sizin kendinizi değersiz hissetmenize neden olur. İkincisi, sizin kendinizi Suçlu hissetmenize neden olur. Yani ortada aslında hiçbir şey yokken narsist eşiniz böyle incir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten dolayı arkadaşlar öyle bir kavga çıkarır ki ve en sonunda sizi öyle bir suçlu hale getirir ki siz kendinizi suçlu hissedersiniz. Der ki mesela işte sabahları çocuğu, çocukları geç uyandırıyorsun, işte okula geç kalıyorlar, servise işte yetişemiyorlar. Ya da işte annemi işte aramıyorsun ya da işte arkadaşlarımıza sen şöyle davranıyorsun, eve geldiklerinde böyle yapıyorsun, işte sen bana şöyle şöyle davranıyorsun diye sizi eleştirerek, yine sizin damarınıza basarak öyle bir kavga çıkarır ki, çünkü siz kendinizi savunmaya geçersiniz. Kendinizi savunursunuz ve en sonunda ne olur arkadaşlar? Olay döner dolaşır. Siz akşam yatağa yattığınızda ya da kendinizle baş başa kaldığınızda dersiniz ki evet ya, gerçekten yani eşim doğru söylüyor. Ben aslında her şeyi yanlış yapıyorum. Çocuklara karşı yanlış yapıyorum, eşime karşı yanlış davranıyorum, hatalı davranışlarım oluyor. Toplum içinde, arkadaşlarımızın içinde ben öyle abuk sabuk davranıyorum, konuşuyorum diye kendinize suçlarsınız. Ve bir süre sonra arkadaşlar siz bir bakarsınız ki sürekli kendisini suçlayan bir insan haline gelmişsinizdir. Çünkü narsist eşiniz sizde bunu yaratır arkadaşlar. Diyelim ki eve geç gelir, siz dersiniz ki ya ne, niye böyle geç kaldın? O ortalığı koparır. Hayır, ben her zamanki saatimde geldim, sen zaten bana ya da kırk yılda bir geç geldim, işte sen hep böyle yapıyorsun, hep kavga çıkartıyorsun. Yani sizi kadın olun erkek olun kavgacı, gürültücü, e, huysuz, geçimsiz, dırdırcı, bağıran çağıran bir insan e, haline getirir. Ve siz kendinizi artık suçlar olursunuz arkadaşlar. Sürekli her şeyden kendinizi suçlarsınız. Bakın ne oldu şimdi? Birincisi kendinizi değersiz hissediyorsunuz. İkincisi sürekli kendinizi suçluyorsunuz. Üçüncüsü de arkadaşlar narsistin sizde yarattığı duygulardan en belirgin olan üçüncüsü de nedir? Ona acımak, acıma duygusu. Şimdi siz ondan yani evet seviyorsunuz ama ayrılmak da istiyorsunuz. Çünkü bu kadın ya da bu adam size işkence ediyor. Ama sonrasında sizi o kadar manipüle ediyor ki siz ona acıyorsunuz, ona üzülüyorsunuz. Mesela ona kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz, işte kavga ediyorsunuz. Sizi bu hale getirdi çünkü. Sonra da ona üzülüyorsunuz, ona acıyorsunuz. Diyelim ki siz bir erkeksiniz ve zaman zaman ayrılmayı düşünüyorsunuz ama karınıza acıyorsunuz. Diyorsunuz ki yok yok eşime bunu yapamam. Ben bu karıma, bu kıza bunu yapamam. Bana yıllarını verdi, işte iyi kötü, doğru yanlış bir evliliğimiz var. Bana çocuğu, iki tane çocuk verdi, işte üç tane çocuk verdi. Yok yok, Ben onu hayatta yalnız bırakamam, ben onu bırakırsam o ne yapar diye ona acıyıp üzülüyorsunuz. Ya da siz bir kadınsanız yine kocanız için yok yok onu ona bunu yapamam, işte aslında sonuçta o da istemeden bana bağırıyor, istemeden hakaret ediyor, sonra da gidiyor işte köşesinde oturuyor gibi, bu sefer ona acırsınız. Evet, narsist eşinizin sizde yarattığı değersizlik duygusu, suçluluk duygusu ve acıma duygusu arkadaşlar sizin depresyona girmenize sebep olabilir. Evet, çünkü insan kendisini değersiz hissediyorsa, kendisini sürekli suçluyorsa ve karşı tarafa da zaman zaman acıyorsa e, burada bir çıkmazın içine girersiniz arkadaşlar. Evet, bir çıkmazın içine girersiniz. Hem artık kendinizi sevmiyorsunuz, hem bu evliliğin e, gidişatından, mutsuzluktan, huzursuzluktan kendinizi sorumlu tutup kendinizi suçluyorsunuz ve eşinize de e, acıyorsunuz. Zaman zaman acıyorsunuz. İşte bu duygular arkadaşlar sizin depresyona girmenize, depresif ruh halinde olmanıza, mutsuz olmanıza, e, bitkin olmanıza, halsiz olmanıza sebep olur. Hayattan zevk almamanıza sebep olur. O zaman peki ne yapacağız hocam diye soracak olursanız da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Eşiniz sizde değersizlik duygusu yaratacak herhangi bir davranışta bulunduğu zaman, yani ya da bir sözde bulunduğu zaman bir sınır koyacaksınız. Bir sınır koyacaksınız, zihinsel bir sınır, ruhsal bir sınır. Bulunduğunuz odayı terk edeceksiniz, içeri gideceksiniz, işinizi yapacaksınız, işte işim var hayatım diyeceksiniz ve o anı geçiştireceksiniz ve kendinize söyleyeceksiniz. Eşim ya da başka biri beni eleştirdiği için ya da beni suçladığı için ben değersiz değilim. Lütfen kendinize bunu hatırlatın arkadaşlar. Lütfen bunu kendinize hatırlatın. Kendinizin güzel, iyi, olumlu yönlerini kendinize hatırlatın, olur mu? İşte ben işte mesleğim şu ya da işte e, hayatta şöyle bir duruşum var, şöyle kişilik özelliklerim iyi vesaire vesaire. Yani kendinizi kendinize hatırlatın. Bunu yapmak zorundasınız. Eğer ki bu narsist eşinizle siz evliliği yürütmek istiyorsanız arkadaşlar, sizin kendinizi değersiz hissettirecek ve kendinizi suçlu hissettiren onun davranışlarının tuzağına düşmeyeceksiniz. Çünkü bu bir tuzak. Arkadaşlar bu bir tuzak. Yani eşiniz ringe çıkıyor ve işte sizi kavgaya davet ediyor ve siz de çıkıyorsunuz tabii. Bu tuzağa düşüyorsunuz ve ne oluyor? Yenilen siz oluyorsunuz, kaybeden siz oluyorsunuz. Çünkü narsist kişilik bozukluğu olan insanlar ilişkileri bir güç savaşı gibi görürler. Sizi ele geçirmek, sizi yönetmek, sizi kontrol altına, altında tutmak, size istediklerini yaptırmak e, için kendilerine böyle bir konfor alanı yaratmak için çaba gösterirler arkadaşlar.
Ve bu çabalarında da maalesef başarılı oluyorlar. Başarısız olmuyorlar. O yüzden size yapmanız gereken bu sizi değersizleştiren cümleler ve davranışlara, sizi kendinizi suçlu hissettiren onun bu davranışlarına karşı arkadaşlar önlemler alacaksınız. Eşinizin bu sözlerini hayatınızın merkezine koymayacaksınız. Gece gündüz bunu düşünmeyeceksiniz. Bana onu dedi, şunu dedi, bunu dedi. Beni sevmiyor, beni anlamıyor, beni istemiyor, beni önemsemiyor. Bunları bitireceksiniz arkadaşlar. Bunları bitireceksiniz. Siz kendinizi seveceksiniz, kendinizle barışık olacaksınız. Kendinize yeni uğraşlar bulacaksınız. Kendinizden emin olacaksınız. İyi anneyim, iyi babayım, işte elimden geleni yapıyorum. Ee, dediğim gibi onun bu tuzaklarına düşmeyeceksiniz arkadaşlar. Baş edemediğiniz noktada da ne yapacaksınız? Uzmanlardan destek alacaksınız. Böylelikle kendi psikolojinizi ve ruh sağlığınızı korumuş olacaksınız. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumlara sorularınızı, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Her zaman yanıt vermeye çalışıyorum. Evet, şimdi hoşça kalın arkadaşlar ve ruhunuza çok çok iyi bakın.